Hayatımızda bizi aşağı çeken, yargılayan, eleştiren, değersizleştiren insanlara dikkatimizi vermemizin sebebi bu kalıpların zihnimizde de çalışıyor olması. Yani biz kendimize bunları zaten yaptığımız için dışarıda da bunları gördüğümüzde biz bunlara çekilmeye başlıyoruz. Meditasyon bize bunu öğretiyor. Meditasyona oturduğumuzda kendimizi yargıladığımızı görüyoruz. Kendimizi değersizleştirdiğimizi görüyoruz. Dolayısıyla dışarıdaki ilişkilerimizde de bunları duyduğumuzda bunlara hak verdiğimiz, çünkü içimizde de bunu kendimize yaptığımız için dikkatimiz onlara kayıyor. Fakat meditasyon yoluyla bunları değiştirmeye başladığımızda, kendimize artık şefkat gösterip değerimizi ortaya çıkartmaya başladığımızda ve bu sesleri susturmaya başladığımızda o zaman dışarıda bizi yargılayan insanlar, aşağı çekmek için söylemde bulunan insanlar, değersizleştiren insanlar artık bizim dikkatimizi çekmemeye başlıyor. Çünkü biz kendimize bunu yapmadığımız için dışarıda da buna maruz kalıyor olmak bizim dikkatimizi alan, bizim enerjimizi alan bir şey olmuyor. Çünkü biz o sırada dikkatimizi bizi büyütecek olana, bize iyi gelecek olana, bizim değerimizi ortaya çıkaracak olana veriyoruz.